Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size tavşanımıza yapmış olduğumuz yuvayı anlatmak istiyorum. Daha yapmadık ama yapım aşamasındayız. Şimdi bakın, önce şöyle ileriden göstereyim. Bakın şu şekilde. Önce paleti parçalara ayırdık. Paletin tahtalarını. Paletin tahtalarını daha sonra bir marangoza götürüp ortadan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi iki eş parçaya böldürdüm. Şu şekilde. Bakın uzak. Bunun uzunluğu 120 santim. 120 santim. Daha sonra bundan 4 tanesini dikdörtgen prizma yapmak için görmüş olduğunuz gibi ayırdım. Bir tane aşağı, işte iki tane yukarıya, iki tane aşağıya. Daha sonra bir de bunları tam ortadan şuradan ikiye böldürdüm. 60'ar santim şu şekilde. Daha sonra bunlara çiviyle değil de vidayla bakın. Önce matkapla delik açtım. İlk başta delik açmadan önce yaptım. Birkaç tane tahtayı çatlattık. Daha sonra önce delik açıp daha sonra vidalama işlemi yaptım. Bu şekilde. Şöyle. Sonra şu şoktan aldığımız, sağ olsun şoktaki arkadaşlar bize şu kartonları verdiler. Bu suların altında olan kartonları. Kartonları da şu şekilde zımba makinesiyle, bakın zımba makinesiyle zımbaladık. Şurasına kapı yapmayı düşünüyorum. Şurası da tuvalet yeri. Şimdi bakın tuvaletini de şu şekilde yaptım. Şöyle tuvaletliği buradan şuraya şöyle koyuyorum. Bakın şu şekilde. Tavşanımız gelip buradan da kapısını yaptık. Bu şekilde çişini yapıyor. Şimdi bunun tabii ki arka tarafı, yan tarafını bu şekilde kapatacağız. Ön tarafına da, bu bize bakan tarafına da tel almayı düşünüyorum. Tel de yaptığım zaman bu şekilde güzel bir tavşan yuvası olacak. Bir kez daha söylüyorum. Tavşanımızın yuvası 120'ye 60 santimetre. Umarım güzel bir yuva olacak. Pirpirimin yuvası. Pirpirim de burada. Görmüş olduğunuz gibi. Pirpoş. Ne yiyorsun sen? Biberleri ne hale getirmiş. Evet. Şimdi kartonu arkaya bu büyük kartonu yaptık. Yanlara da bu kartonu tam ortadan kestim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ikiye ayırdım kartonu. Onu da şu şekilde yanlara monteledim. İnşallah bunun sağından solundan kemirmez. Kemirgen bir hayvan olduğu için. Evet, bu şekilde yuvamızı mal ettik. Yani ucuza mal ettik. Böyle bir masrafta yapmadık. Yerden biraz yüksek olsun diye bakın altlarına da şu şekilde takozlar yerleştirdim ki biraz yerden yüksek olsun. Şu köşeye de yine şu çişliğine yaptığım gibi bu köşeye de toprak koymak istiyorum ki hayvanımız daha rahat etsin, pirpoşumuz.
Evet, tel olunca tekrar videoyu çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet, tel olunca tekrar videoyu çekeceğim demiştim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yuvamızı telledik. Şu şekilde. Köşeye toprak koyduk. Evet, kozalağımla oynuyor Pirpoş. Şu toprağımız. Bunu zaman zaman eşeliyor. Evet Pirpoş. Ne yapıyorsun sen? He. Evet, şu şekilde yuvamızı bak bak nereye çıkacak. Bak. Evet. Buraya da kapak yaptık arkadaşlar. Kapağımız da böyle değişik bir kapı yaptık. Şu şekilde şuradan yukarı kaldırınca kapağımız açılıyor. Evet. Bu şekilde telleme işleminden sonra yuvamızın son hali. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.